Kardeşlerim, anne ve babaları hangi dinden olursa olsun ergenlik çağına girmeden ölen çocuklar cennetliktir. Allah Azze ve Celle bu dünyada çocuğu ergenlik çağına girmeden önce vefat eden Müslüman anne ve babalara ahirette bir mükafat olarak cennette o çocukları da kendileriyle birlikte olacak ve bu dünyadaki kısacık bir çocuk sevgisine karşılık ahirette ebedi olarak çocuk sevgisini tadacaklardır. Vakıa suresinin 17. ve İnsan suresinin 19. ayetinde geçen ebediyen yaşlanmayacak çocuklar ifadesinden anlaşıldığı üzere müminlerin ergenlik çağına girmeden önce vefat eden çocukları doğrudan cennete girecekler ve cennette daimi olarak çocuk kalıp anne babalarına çocuk sevme zevkini tattıracaklardır. Tirmizi'de geçen bir hadiste Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmaktadır. Bir kulun çocuğu öldüğü zaman Allahu Teala meleklerine kulumun çocuğunun ruhunu mu aldınız buyurur. Melekler evet derler. Allahu Teala kulumun gönül meyvesini yani ciğer paresini mi kopardınız buyurur. Melekler evet derler. Allahu Teala peki kulum ne dedi buyurur. Melekler sana hamd etti ve inne lillahi ve inne ileyhi raciun, yani biz Allah'a aidiz ve şüphesiz ona döneceğiz diye istircada bulundu. Yani Allah'ın takdirine rıza gösterip ona sığınarak teselli buldu derler. Bunun üzerine Allahu Teala o halde kulum için cennette bir ev yapın ve adını da Hamd evi koyun buyurur. Kardeşlerim, ayrıca ergenlik çağından önce çocuğu ölen Müslüman anne babalara bu çocuklar ahirette şefaatçi olacaklardır. Nitekim Buhari ve Müslim'de geçen bir hadiste Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sizden henüz ergenlik çağına gelmemiş 3 çocuğunu ahirete gönderen her kadın için bu çocuklar cehenneme karşı mutlaka siper olur buyurdu. İçlerinden bir kadın, Bu durum iki çocuk gönderenler için de geçerli midir dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, evet, iki çocuk gönderen için de durum aynıdır cevabını verdi.